Bismillahirrahmanirrahim. Değerli lise son öğrencilerimiz, kimya derslerine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz 4. bölümden Faraday yasasının sorularını çözmek. Geçen ders Faraday'ı bir şekilde anlattık. Kaç tane kuralımız var. Hardan haraya giriş yaparız. Şimdi soruları çözüyoruz ama bir hızlı bir şekilde dönelim tekrarlamasına. Faraday yasası bir kural, yeni bir kuralımız var. O da Q birimi mol elektrondur. Akım çarpı zaman 96.500. En önemli kural budur. Yeni de tanıştık bu kuraldan. Bunu çok soruda kullanacağız. Diğer kurallar lise 1 ve lise 2'de alınmıştı. Mol kurallardı. Bunu tam yazıldı. Şimdiki sorularda oksijeni kullanacağız. Geçen sorularda oksijen yoktu. Oksijeni ezber şu şekilde illaki ezberleyeceksiniz özün. Değerli arkadaşlar. Bakınız oksijen karşı tarafta O2 çıkıyor. Burada 4 elektron. Bunu unutmayın. Bu 4 elektron. Soran varsa bu 4 nereden gelmiş? 2 çarpı 2 4 yapar. Ama siz ezberlerseniz daha iyi olur. Tam bu reaksiyonu ezberlemeniz gerekir. Soru alalım. Alıştırma 4.14 ahyailer için ve 4.22 tatbikiler için. Okuyalım. Derişim 0,2 mol ve hacmi 600 mil olan bakır sülfat çözeltisine 96,5 amperlik elektrik verilmişti. 0,03 mol bakır iyonunun biriken için gereken süreyi hesaplayınız. Değerli arkadaşlar, bilgileri yan tarafta yazılmış. 0,2 mol bölü litre molarite vermişti. Hacim 600 mil. Hacim 600 mil olması lazım. Evet, 600 mil. Akım da verilmiş. Mol sayısı da verilmiş. Ama burada bir oyun var. Bakınız bu parçada bir fikir var. Diğer sorular gibi değil. Burada bir fikir var. Zaman istiyor. Bu fikri tam asnasında anlatırım size. Burada da bakınız çözeltiyi vermiş. Yükseltgenme sayısı verilmemiş. Çözelti. Çözelti bakınız iki parçadan oluşur. Şu taraf eksi 2'dir. Şu taraf da pozitif 2. Demek ki bakırın iyonu, bakır iyonu belli oldu bize. Yükselgenme sayısı pozitif 2. Bakır yükselgenme sayısı belli oldu bize. Şimdi neyi istiyor? Zaman. Zaman hangi grupta? Birinci grupta. Biraz önce açıkladık. Dönelim kurala. Zaman birinci gruptandı. Madem ki birinci gruptan istek var, giriş nereden yaparız? İkinci gruptan. İkinci gruptan bu kurallardan giriş yaparız, bunu buluruz. Peki ikinci grupta hangi kural uygundu? Bakalım soruda molarite var. Tabii bu kural daha uygun olur. Molarite verilmiş zaten.
Mol sayısı molarite çarpı hacim. Molarite verilmiş 0,2. Hacmi burada mil olarak verilmiş. Bakınız arkadaşlar, mil olarak verilmiş. İlla ki litreye çevirmemiz gerekir. Nasıl? 600 bölü 1000. Litre çevirmemiz gerekir. Ne oldu? 6 bölü 10 ve eşittir 0,6 litre. Çevrildi. Milden litreye çevrildi. O zaman 0,6. Sonuç 2 çarpı 6 16. 12. Bir basamak, iki basamak. Bir basamak, iki basamak virgül bırakılır. Bu nedir? Mol. Çünkü litre, bu da mol, litre. Litreden litre sadeleştirdir. Sadece mol kaldı. Geçen soruda mol bulmaktan sonra direkt reaksiyon yazılırdı. Evet ama şimdi burada bir fikir olduğu için o yüzden hemen reaksiyon yazılmaz. Burada bir fikir var. Fikir nedir? Biriken, biriken demek yani kalan. Bu kadar mol kalmış. Asıl mol budur. Bulduk. Geçen sorularda asıl molü bulduğumuz zaman reaksiyon yazıldı. Şimdi asıl mol bulundu ama soruda bir not vermiş. Biriken diyor. Demek ki harcolan var. Tüketilen var. Tüketilen mol. Tüketilen mol eşittir bulduğumuz mol veya asıl mol eksi kalan mol veya biriken. Soruda biriken geçiyor. Bu ne yapar? Bulunan 0,12 eksi soruda verdiği ipucu 0,03. Sonuç 0,9 mol. 0,09. Evet. Bunu anlatmam için arkadaşlar, şimdi çok öğrenci bu parçayı soruyor. Bu nasıl oldu yani? Bu neden yaptık bunu? Mesela geçen sorularda sadece moldan sonra reaksiyon yazılı. Bu parça neden yaptık? Arkadaşlar, genel olarak öyle bir şekilde konuşalım. Sanki soruda öyle diyor. Sanki Irak parasına benzetelim. 3 dinarın var. Öyle diyor. Moldan 3 dinar kalmış. Demek ki bir para var, asıl para var, harcanan para var, ondan sonra kalan para var. 3 dinar kalmış. Asıl para ne kadardı? 12. 12 dinardan 3 dinar kalmışsa ne olmuş? O zaman 9 dinar harcanmış. Bu şekilde anlaşın. Bakınız asıl 12 idi. 3 kalmış. Demek ki 9 harcanmış veya tüketilmiş. Bu anlama gelir.
Tüketilen. Peki. Şimdi bu bulduğumuzdan sonra, tüketileni bulduğumuzdan sonra hemen reaksiyon. Şimdi reaksiyon yazılı. Reaksiyonu yazalım. Bakır iyonu anotolu, pardon katotolu 2, şurada 2 yazılı. Ki nereden geldi? Yükselgenme sayısı. Nereden bildik yükselgenme sayısı? Çözelti vermişti soruda. Çözelti. Çözelti verdiği zaman yükselgenme sayısı belli oldu. Pozitif 2. Pozitif 2 reaksiyon yazılanda yazılır. Bakınız bu arkadaşlar burada 2 yazıldı. Diğer tarafta 1 yazılı. Neden? Çünkü önünde numara olmadığı zaman 1 yazılı. Gelelim. Mol bulduğumuz mol. Bulduğumuz mol. 0 tam 0,9. Nerede yazılı? Molun altında. Bakınız arkadaşlar molun altında. 0 tam 0,9. Diğer tarafta X. Şimdi içler içler çarpı. X eşittir 2 çarpı 0 tam 0,9. Sonuç 2 çarpı 9 18. 18. Bakınız bu nasıl olur? İki tane virgülden sonra iki basamak var. İki basamak terk olur, virgül bırakılır. O zaman 0 tam 18. Nedir bunun birimi? Bakınız bura. Mol elektron. Mol elektron. Mol elektron. Peki. Hemen yakındı. Mol elektron nedir burada? Mol elektron Q. Bakınız Q. Şimdi reaksiyondan hemen giriş yaptık. Asıl istediğimiz kurala. Kuralı yazalım. 96 500. Peki. Bu kural elektriksel kuralı. Dönelim. Neler var bizde bilgiler? Akım verilmiş. Zamanı zaten istiyor. Akım verilmiş. Q'nü de şu an bulduk. Zamanı istediği için içler dışlar çarpı Q çarpı 96 500. Zaman eşittir Q çarpı 96 500 bölü akım. Q'yu şu an bulduk. 0 tam 0 tam 18 çarpı 96 500. Böyle akım, soruya dönelim. Akım ne vermiş? 96 tam 5. 96 tam 5. Bakınız arkadaşlar. Şimdi burada sadeleştirme işlemi virgülden kurtarmamız gerekir. İki basamak var. Bu virgülden kurtarıp iki basamak olur. Peki. Şimdi bakalım. 96 Bakınız bu buna yakın. Demek ki bu 1, bu da 1. 0 var, 10 oldu. O zaman 18 çarpı 10. 18 çarpı 10 bellidir. 180. 180 ne? Saniye. Saniye, bu da zaman. Bu soru bu şekilde çözüldü değerli arkadaşlar. Unutmayın, birimi illaki yazacaksınız. Zaman olduğu zaman T birimi saniyeydi. Akım olsaydı ne olurdu? Birimi amper olardı. Bu sorudan başka bir soruya geçelim. Soru ahyailer için bölüm sorularındandı. Soru 4-10. Tatbikler için alıştırmadı. Bu soruda okuyalım. Elektroliz yoluyla suyun arıtmasının reaksiyonun bir reaksiyon vermiştir. Oksijen gazının 25 derece sıcaklıkta ve 755 milli civa basınçta 0,08 litre toplanması çözeltinin geçirdiği elektronun mol sayısını hesaplayınız. Soru yine de farklı dahyaydan tatbik için birisinin bölüm sorusudur, diğerinin alıştırmalı. Bu soru da biraz farklıdır diğer sorulardan. Çünkü bir çevirme gerekir. Basınç var. Basıncı çevirmemiz gerekir. Bilgileri yazalım. Ahya için soru 4, 10. Tatbikler için alıştırma adı 4, 23. Bilgiler sıcaklık vermiş. 25 derece santigrat. Basınç 755 milli civa. Hacim verilmiş 0,08 litre. Efendim oksijenin mol sayısını istiyor. Burada bir not vermesi gerekir. Çünkü milli milli civadır. Bizde basınç atomlar kullanırız. O zaman bir atom bir atmosfer demek. Ne yapar? 760 milli milli civar. Bu notu soruda verilmiş. Ha, bunun yanında denklem de verilmiş. Tabi denklem her soruda verilmez. Biz not aldık da denklemi ezberleyeceksiniz. Ama soruda hazır verirken daha iyi olur.
Şimdi bu genel hem oksijenin hem hidrojenin reaksiyonu verilmiş. Bu genel verilmişti. Değerli arkadaşlar, soruya iyice bakalım. Ne istiyor bizden? Mol elektron sayısını istiyor bizden. Birinciden istiyor. Giriş nereden yaparak? İkinci kurallardan. İkinci kurallara bakınız, basınç var, hacim var. Hemen bu kuralı unutmayalım. RT. Bu kuralı kullanacak. Bakınız, basınç verilmiş ama milli civa. Biz atmosferden olması gerekir. Sıcaklık verilmiş ama santigrattan biz Kelvin'le yapmamız gerekir. Bu iki taneni çevireceğiz. Basınçtan başlayalım. Bizde not var. Bir atmosfer eşittir. Soruda vermiş. Bir atmosfer eşittir 760 millimili civa. Peki. Soruda ne vermiş? 755. Bu taraf X. X ne kadar yapar? İçler dışlar çarpı 760, 755. Bakınız arkadaşlar. Yukarı 60 olsaydı, şimdi 55'ti, aşağı 60'tı. Yukarı 60 olsaydı sadeleştirirdi, 1 olurdu. Madem ki 55'ti, birden bir az küçük numara, birden bir az diye 0 tam 99. Ha, bazı hocalar hemen bir de yazar, o da doğru, normaldir. Ama asıl 0 tam 99 yapar. Ne oldu? Atmosfer. Atmosfer. Bakınız, şimdi basınç bulundu. 0 tam 99. Hacim de var bizde. Soruda verilmiş. 0 tam 08. Gelelim. R sabitti, ezber. 0 tam 0 82. Evet, bunu öğrenci ezberlemesi gerekir. Çarpı. Zaman, pardon, sıcaklık santigrattan verilmiş. Yan tarafta yapalım. Sıcaklık 25 derece artı 273. Peki bu 273 nereden gelir öğrenci sorarsa? Arkadaşlar, lise 1'de bu konuyu almışsınız. Santigrat, sıcaklık santigrattan Kelvin'e çevirmemiz için bu kural vardı bize. Bu kuralı lise 1'de ezberlemişsiniz. Ne yapar? 298 Kelvin. Zaten bu 6 lise 6'da da son lisede çok bu sıcaklık derecesini kullanırız. Geçen bölümlerde de kullandık. 298. Efendim, mol sayısı. Pay çarpı olur. Payda da çarpı olur. Ondan sonra sadeleştirilir. Sonuç 0 tam 003 mol.
Mol kuralı olduğu için 0 tam 003 mol bu sonuca vardık. Efendim şimdi bildiğimiz gibi moldan sonra direkt reaksiyon yazılı. Reaksiyon oksijen ezber. Oksijen anot olur. Diğer reaksiyonlar katot olur. Yani elektron çıkanlarda yazılı. Kaç tane elektron? 4. Peki. Şimdi bu soruda reaksiyon verilmiş. Bazı soruda verilmese ezberdi. Verildiği zaman bakınız oksijen, oksijen. Tabii bunu kullanmarız. Bütün reaksiyonlarda iyon olarak kullanılmaz. Sadece atom ve elektronla işimiz var. Oksijen 4 elektron. Yani öğrenci ezberlememişse kuralı, reaksiyonu hemen sorudan alabilir. Oksijenden 4 elektron. Peki. Burada bir oksijen yazıldı. Diğer tarafta 4 var. 4 yazılı. Gelelim. Mol. Biraz önce bulduk. Mol'u ne tarafta yazılı? Şu taraf ya bu taraf? Hayır, bu taraf yazılı. Neden? Çünkü burada moldu. Burada mol elektrondu. 0 tam 0 0 3. Bu molu biraz önce bulduk. Şu taraf x. Şimdi içler dişler çarpı. X eşittir 4 çarpı 0 tam 0 3. Sonuç bakınız arkadaşlar. 3 kere 4 12. Buraya bakınız. 1, 2, 3. 3 basamak var. 1, 2, 3 virgül. 0, 0. Sonuç bu şekilde oldu. Bu nedir? Mol elektron. Çünkü bakın bunun altında oldu. Mol elektron. Peki istedik nedir bizde? Mol elektron. İstek budur. Mol elektron. Demek ki bunu da bulduk. Şu soru da bu şekil çözüldü değerli arkadaşlar. Başka bir soru alalım. Bölüm kitabımızda bölüm sorularından soru 4.33 ahyai. Tatbikide de başka bir numaradı 4.27. Aynı sorudu, sadece sorunun numaraları farklı. Ahyai'de soru 4.33. Tatbiki olarak soru 4.27. Bilgileri yazalım. STP koşullarda diyor. STP koşullarda. Oksijeni Hacmin verilmiş 2 litre. Ama burada ne diyor? Hacmi, yani bu hacim, hacmin iki katı. Hacmin iki katını diyor. Bir not olarak vermiş. Elektron sayısını istiyor. Elektron sayısını istiyor. Aziz öğrenciler, madem ki STP kuralı yazılmış, STP not olarak yazılmış, STP kuralını biz biraz önce not aldık burada. Bakınız arkadaşlar. STP koşullarda, yani standart sıcaklık basınç demekti. Bu koşullarda bu kuralımız var. Hacim bölü 22 tam 4. Hacim, pardon, mol sayısı. Hacim bölü tam 4. Peki, hacim, oksijenin hacmini bulalım. Ne diyor? Çarpı 2. Neden çarpı 2 arkadaşlar? Bakınız 2 katı. Diyor bu hacmin 2 katı. Çarpı 2 de olması lazım. 44,8 yapar. Şimdi buraya 44,8 bölü 22,4. 22,4 nereden geldi? Kuralda sabittir. 1, 2. O zaman mol sayısı eşittir. Mol sayısı eşittir 2 mol. Mol sayısı eşittir 2 mol. Arkadaşlar molu bulmaktan sonra reaksiyon yazılı. Reaksiyon hangi reaksiyon? Oksijenin reaksiyonu. Bakınız konumuz oksijen. Oksijen reaksiyonu ezberdir. 4 elektron. Bunu ezberleyeceksiniz. Bakınız burada 1, şurada 4. Neyi bulduk? Mol'u. Mol nerede yazılı? Mol'un altında. Mol elektron altında yazılmaz. Mol'un altında 2. Şu taraf X. İçler dişler çarpı. X eşittir 2 çarpı 4 ve 8. 8 bulundu. Bunun birimi nedir? Bakınız buraya. Mol elektron. Bunun birimi mol elektron olarak kullandı. Peki soruda ne istiyor? Elektron sayısı. Elektron sayısı bizde kural var. Elektron sayısı eşittir Q çarpı Avogadro sayısı. Q'yu şu an bulduk 8. Çarpı Avogadro nedir? Ezberdir. 6 tam 6 tam 0 23 çarpı 10 üzeri 23. Bu Avogadro'nu ezberleyeceksiniz. Peki sonuç ne yapar? Bakınız 10 23 tam buraya inecek. 10 23. 8 çarpı 6 48 ve 1 tam 6 bu şekilde. Bu da nedir? Elektron sayısı.
Şu soru da bu şekil çözüldü. Arkadaşlar, bu Faraday yasasında yaklaşık 12-13 soru var kitabınızda. Tabii bu konu çok önemlidir. Soruları da çoktu. Kaç tane de çeşittir ve farklıdır birbirinden. Tavsiyem size bu konunu iyice dikkat ediniz. Tüm soruları da çözünüz. Aziz öğrencilerimiz, burada dersimizi noktalıyoruz. Başka bir gün yeni bir dersle sizinle görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.